Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapıyorum? Bugün sizlere süper bir pazar vlog çekeceğim arkadaşlar. Bir pazar günüm nasıl geçiyor bunu göstereceğim. Ayrıca bugün bir sürü şey yapacağız. Şimdi hatta evden çıkacağız ve sizlere de birçok içerik çekiyor olacağız. Bunların hepsinin karması bir vlog şimdi benim kanalımda olacak. Yani bu videoda. O yüzden bu tarz bir video arıyorsanız şu anda doğru videodasınız. Şimdi ben hazırlandım. Size hemen kombinimi göstereyim. Daha sonra da evden çıkalım. Yüzüme sim sürdüm. Bugün böyle parıldak bir gün geçirmek istiyorum. Günümün güzel geçmesini istiyorum. Saçlarımı bugün balık sırtı ördüm uzun bir aradan, uzun bir zaman sonra. Kombinim de şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde. Altımda mavi bir pantolon var. Üzerimde de sweatshirt. <laughs> Teşekkür ederim. Ve ayrıca da bu şekilde bir bez çanta aldım Transformers'ı. Şimdi o zaman hadi gidelim. Arkadaşlar çıkmadan önce son bir tuş, tabii ki de body mist olmazsa olmaz. Benim en sevdiğim body mistim. Eda Taşpınar'ın bu. Şimdi hadi gidelim. Let's go. AVM'ye geldik. Babam arabayı park ediyor. Daha sonra da birazcık AVM'de hem video çekeceğiz hem de gezeceğiz, bakacağız neler var neler yok diye. Hadi o zaman let's go.
Aa, Tuana yılbaşı için bir şeyler bakabiliriz.
Aa evet.
Yılbaşı ürünleri de gelmiştir.
Olabilir, yılbaşı dekorları bakabiliriz.
Evet.
Bakalım. Odama göre belki bir yılbaşı dekoru, bir kapısı falan bulursam alırım.
Bir armağan oyuncağı.
Madem böyle diyeceksin hani neden kendiyle çelişiyor aslında. Arkadaşlar şimdi böyle bir kazak buldum. Buna bakıyorum ve bu tatlı bir kazak gibi duruyor. Üstelik bu sene biliyorsunuz bu tarz çizgili şeyler moda. Yani kombinimle de bayağı iyi duracak gibi. Bakalım. Arkadaşlar kazağı çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Açıkçası uzun bir zaman sonra AC'den tarzım olan bir şey bulmak da yüzümü güldürdü. Şimdi medium'unu sordurdum çünkü biraz daha böyle kazak olduğu için hafif oversize durmasını istedim. Şimdi ablalar bakıyor. Bu mağazada 4 tane kalmış medium. O yüzden onu bekliyorum. Olursa büyük ihtimalle onu alacağım. Çünkü dediğim gibi çok hoşuma gitti. Arkadaşlar ben şimdi medium'u denedim. Ve gördüğünüz gibi sanki böyle bir tık tot durdu gibi. Ama small'u tekrar <laughs> deneyeceğim ve kararımı vereceğim. Bakayım olacak mı? Arkadaşlar ya bilmiyorum, çok aşırı içime sinmedi yani. Pek olmadı gibi. O yüzden şimdi bunu bırakacağım %90. Ya aklımda bulunacak fikir olarak ama dediğim gibi çizgili kazak başka yerlerden de bakmayı düşünüyorum. Ben de pizza yiyeceğim. Eflin'e KFC söyledik. O KFC böyle tavuk burgerli bir şey yiyecek. Ben de bugün pizza yemek istiyorum ilk defa. Çünkü normalde biliyorsunuz ki ben hep hamburgerciyim. Ama şimdi bugün pizza yemeye karar verdim. O yüzden babam da burada bankamatikmiş.
Bankamatik önde desene. Bankamatiği bir gösterir misin?
Kendi öyle adlandırmış. Şimdi bakalım ne var ne yok. Şimdi arkadaşlar karışık pizza söyledik. Babam ödüyor.
Eflin de KFC yemek istedi bugün. Ve Armağan oyuncağı gördü. Şimdi büyük ihtimal oraya gitmek isteyecek. <laughs> Ama gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz, hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi ablamı ikna ettim ve ona armağan oyuncağa getirdim.
Tabii ki girmeyeceğiz. Şimdi çıkacağız ama kitaplara bakmak istedi.
Evet, kitaplara bakacağız.
Sen boyama kitabı mı istiyorsun, etkinlik kitabı mı?
Bilmiyorum.
Bakıyor. Aa baksana, bu da maskeliymiş hep o. Kavailerden. Böyle çok tatlı.
Maskeli mi? Aa! Ama bir tane maske var.
Yandık arkadaşlar. İstiyorum. Bayağı bir istedim açıkçası. Galiba alacak gibi hareketler yaptı. O yüzden şimdi kendime Hot Wheels bakıyorum. Bakalım kendime güzel bir şey bulabilecek miyim? Arkadaşlar şimdi Watsons'tayız ve bakıyoruz. Anne şu jelly look'ların fiyatına bakacaktık. Ama burada sanırım pahalı.
Ama burada çok pahalı. 40 lira görünüyor.
Bakıyoruz annemle.
Bunlar değil herhalde, değil mi?
Yok, jelly look şu. Bunlar.
Bunlar mı?
Ben okula biliyorsunuz ki, yani belki biliyorsunuzdur, kuru yemiş vesaire bir şeyler götürüyorum. O yüzden şu an Madame Coco'da bu şekilde bir lunchbox buldum. Şimdi bunu alacağız.
Tuana ne kadarmış?
Ya çok bir şey değil. Bu aşırı tatlı ve babam bana almayı kabul etti. Şimdi buna bakıyoruz.
Maalesef. Maalesef.
Gold alacağım büyük ihtimalle. Ya tavşanlı ya da şu tilki kafasını düşündüm. Şimdi arasında karar veriyorum.
Bir kediye benziyor.
Size aldığımı göstereceğim. Şimdi bunun arasında kalmıştım ama tavşanlıyı seçtim. Baba güzel değil mi tavşanlı sence de?
Korumasız be.
Tavşanlı da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Bence çok tatlı. Ben çok mutlu oldum gerçekten. Çünkü odama çok yakışacak bir parça olduğunu düşünüyorum. Sen beğendin mi tavşanlıyı Efe?
Bence tavşanlı mükemmeldi.
Tavşanlı mıydı peki sence, tilki kafası mı?
Bence tavşanlı.
Ben tavşanlı içime çok sindi arkadaşlar ve çok hoşuma gitti. Çok karakteristik de durduğunu düşünüyorum. Odama da çok yakışacağını düşünüyorum. En yakın zamanda da oda dekoru ve oda düzenleme videosu gelecek zaten. Bu yüzden de orada da zaten odama yerleştireceğiz. O videoyu da mutlaka izleyin. Biz oturuyoruz. Çok değişik bir çekim açısı oldu. Oturuyoruz böyle. Birazcık dinleniyoruz. Babam arabaya su almaya gitti.
Bence.
Arkadaşlar şimdi Mavi'de de bir tane video çektik. Eflin ağladı hatta çünkü çok sinir oldu.
Hayır.
Ama ben kazandım. I'm win. <laughs> Eflin şu anda teselli etmeye çalışıyor ama hayır. Hayır, ben kazandım canım. Ağla.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Tuana'nın kanalına kardeşim ve babam kombinimi yönetiyor.
Cry. Arkadaşlar şimdi dondurma yiyoruz. Eflin.
Evine dondurma yiyor. Biraz önce Efe dedim ki sen dondurmamdan bir kere yala, ben de seninkinden bir kere yalayayım dedim. Ondan sonra dondurması
Dondurmamı şöyle içinden deldi.
ve o benden bir kere böyle yaladı. Sonra ben de onunkini bir yaladım arkadaşlar. Arası delindi <laughs> dondurmanın. Şimdi delik dondurma yiyor.
Bakın kapatmaya çalıştım.
<laughs> Hadi bir kere daha.
Hala değil. Hayır.
Hadi. Ama eğlenceli oluyor ya. Lütfen hadi. Bir kere söz. Tamam söz, bu sefer yapmıyorum. Böyle düzgünce böyle yapacağım.
Hayır.
Bak böyle yapacağım.
Hayır.
Hadi. Bak bir kere güven. Bir kere güven, ciddiyim. Hadi. Hadi hadi. Efo bir kerecik. Ya Efo kustum ya. Ya bunlar bir alt bir üst müymüş? Ayrı ayrı. Şunu alalım o zaman anne, değil mi? Bunlar ne güzel. Bu da uzun kollu bak. Ama aşırı büyük işte. Penseymiş.
Bu ne kadarmış Tuana? 140 lira.
245 lira. Uzun kollar 245. Kısa kollar 200.
210. 210 herhalde. Bu şey değil ama.
Ya uzun kollu alayım demiştim almışken de.
Uzun kola.
Neyse bu kısa kollu güzel ya, bunu alayım ben.
Yaz için mi alacağım?
Arkadaşlar şimdi burada bir tane pijama takımı buldum. Bunu alacağım. Ve anne bunu nasıl göstereceğim şimdi size? Durun, sizi şuraya koyacağım. Bakın bu şekilde fincanlı bir şekilde. Bu hisli şeyler ve Pentine'in işbirliği. Gördüğünüz gibi böyle kısmetse olurlu bir pijama. Bence çok tatlı. O yüzden bunu almaya karar verdim. Şimdi bunu alacağız. Bir de böyle çorap bakayım dedim ama sanırım zevkime göre şu an yok. Ve arkadaşlar videom buraya kadar. Sonuna kadar izleyenlere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüldünüz. Bay bay.